Zikrullah'ta da bir farklı bir boyutunu izin verirseniz, sırası geldikçe çeşitli boyutlarını ele alıyoruz. Bir farklı boyutunu söylemeye çalışayım. Bir örnek vereceğim. Basit bir örnek. Lütfen zikrullah yaparken bu örneği hafif gülümseyerek hatırlayın. Bir ecza dolabınız olsun. Büyük bir ecza dolabınız olsun. İçinde de alfabetik sırayla sıraladığınız iyi bir ilaç stoğunuz bulunsun. Hepsi de size çok yararlı olacak güzel ilaçlar. Bazen diyorsunuz ki ya acaba ilaçlar yerinde mi? Gidip güzelce onların tozlarını alıyorsunuz, temizliyorsunuz ve sayıyorsunuz. A ilacından şu kadar var, B ilacı var, C ilacı tamam, D ilaçları şöyle. Tüm ilaçlarınızı sayıyorsunuz. Sonra demirbaş sayımını yaptıktan sonra dolabı kapatıyorsunuz. Bu ilaçların size ne kadar faydası olabilir? Ancak bekçiliğini yapmış olursunuz. Biraz şöyle faydası olur. İlaca baktığınız, gördüğünüz zaman da çeşitli sağlık şeylerini çalışabilir. Sağlık dürtüleri çalışabilir. Veya bazı ilaçlar öyledir ki dokunmakla falan geçen bir tesiri varsa ışınımsı, onlardan da biraz yararlanabilirsiniz ama o ilaçları kullandığınız zaman alacağınız yarar o demirbaş sayımını yaptığınız zamanki gibi olabilir mi? Dolayısıyla tüm esmalar böyle birer ilaç. O esmaları zikrullah halinde o esmalarla meşgulken onu tüm hücrelerinizde hissetmenin bir yolunu bulun. Aksi halde ecza dolabındaki demirbaş sayımını yapmaktan ileri gitmez. Durmadan dolap temizler, kilitler açar kapatırsınız. Ve dersiniz ki ya şu kadar yıl dolabın ilaçlarını sayıyorum ama hiç başımın ağrısı geçmedi. Ya aspirini yutmadın ki. <laughs> Yutmayınca geçmez. Saymakla, kaç tane aspirin var saymakla o kadar tesir etmez. Onu yutacaksın. Onu yutmanın ve onun nasıl yutuluru düşünmenin ve hücrelerinizde hissetmenin bir yolunu bulunuz. Bunun da antrenmanını lütfen salatların, farz salatlarının peşinde Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikrullahını yaparken antrenmanını yapınız. Zaten 33 tane, acele etmeyiniz ama içmeye çalışınız onları. Parmağımın ucunda hissedebildim mi telaşıyla gayret ederek yapınız. Orada da demirbaş sayımı yapmayın. Tamam 33 Subhanallah yerindeymiş, 33 Elhamdülillah yerindeymiş.
Seccadeyi kapat kalk. Değil, öyle yapmamaya gayret ediniz ki yararları görülsün inşallah.